İlk sezonuyla adından söz ettirmeyi başaran The Mandalorian ikinci sezonuyla karşımızda. Star Wars evrenini muhteşem detaylarla, harika özel efektlerle anlatan dizinin ikinci sezonu ilk sezondan daha heyecanlı ve daha güzel olacağa benziyor. Haydi gelin ikinci sezon ilk bölümden neler yaşandığına bir göz atalım. Mando bilindiği üzere Bebek Yoda'yı Nevarro gezegeninde bulunan Loca'nın eline bırakmamış ve onu alarak oradan kaçmıştı. Bu durum avcıyı aynı zamanda av haline getirmişti. Bu sırada yaşamlarını bir sığınakta gizlilik içerisinde sürdüren Mandalorianlar katledilmişti. İkinci sezon işte buradan devam ediyor. Mando ve Bebek Yoda'nın kaderi artık birbirine bağlı. Mando zaten ben nereye o oraya demişti Bebek Yoda'yı kastederek bu bölümde. İkisi artık güç onları nereye götürürse sonuna kadar gitmek zorunda. Mando'nun hedefi Bebek Yoda'yı kendi ırkına teslim etmek. Bunu bölüm boyunca birkaç kez tekrar ediyor. Mando bu ana hedefine ulaşmak için çeşitli sorunlarla uğraşmaya başlıyor. Bunların ilki Gor Crash. Mando bölümün hemen başında Gor Crash'i görmeye geliyor. Amacı galakside yaşayan Mandalorianlar hakkında bilgi almaktır. Ancak Gor Crash değeri gittikçe artan Beskar çeliğini karşında görünce bu çelik onun ayağının dibine kadar gelince onun ağzı sulanıyor ve Mando'ya bir tuzak kuruyor. Ancak sonunda zararlı çıkan kendisi oluyor. Gor Crash ölmeden önce Tatooine gezegeninde bir Mandalorian bulunduğunu söylüyor. Star Wars evreninde önce Luke Skywalker'ın daha sonra da Anakin, Anakin Skywalker'ın belli bir süre yaşadıkları gezegendir burası. Mando daha önceden zaten bu gezegene gelmişti. Aldığı bu bilgi üzerine Tatooine gezegenine giden Mando'nun yolu Mos Pelgo denilen eski bir maden yerleşkesine düşüyor. Oraya gittiğinde orada Beskar zırhı kullanan birisini görüyor ve zırhı ondan geri almak istiyor. Bu kasabanın, Mos Pelgo'nun şerifi denebilecek bu adam zırhı verebilirim ama bana yardım etmelisin diyor. Bu arada adam zırhı Jawa'lardan almıştır. Onun yardım istediği konu dev boyutlarda bir ejderha, onun durdurulması. Bu dev yaratık eğer durdurulmazsa Mos Pelgo'yu haritadan silecektir kısa bir süre içerisinde. Mando bu teklifi kabul ediyor ve civarda yaşayan kum halkıyla beraber yaratığı avlamaya karar veriyorlar. Yani hepsi güçlerini birleştiriyor. Kum halkının arası aslında Mos Pelgo ile bozuktur. Çünkü İmparatorluk Tatooine gezegeninden çekilince orada oluşan boşluk sırasında kum halkı kasabayı işgal etmiştir. Kum halkı bu dev yaratığın etini almak istediği için diğerlerine yardım etmeyi kabul ediyorlar. Sonuç olarak yaratık Mando'nun yetenekleri sayesinde ve diğerlerinin de yardımıyla tabii ki avlanıyor ve öldürülüyor. Mando kasaba şerifinden zırhı alıyor ve muhtemelen gemisinin yanına dönmek için yola çıkıyor. Bu arada uzaklarda kayaların arasında bulunan gizemli birisi Mando'yu seyretmektedir. Acaba bu adam gezegende bulunan, daha doğrusu bu gezegende bulunduğu söylenilen tek Mandalorian olabilir mi? Eğer öyleyse başlığını neden takmıyor? Yoksa bu adam gezegende bulunan Mandalorian'ı avlayan bir avcı mı?
Cevapları gelecek bölümde alacağız. Kendinize iyi bakınız. Kanala abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayınız.